Ben Silahlı Kuvvetler mensubuyum. Bando e, okullarından mezun oldum. Görev yaptığım zaman dilimi içerisinde her gelenin aşık olduğu gibi İzmir'e kendimize aşık hissettik. Yerleşmeye karar verdik. İzmir hayatın devamı için olmazsa olmazı bir kenttir, öyle söyleyeyim. bin dokuz yüz yirmi altı yılında Atatürk'ün Çeşme ziyareti esnasında e, aranızda zeybek oynayan var mı demesi üzerine Seferihisarlı Necati Çınar çıkıyor, ben oynayabilirim diyor ve güzel bir gösterim yapıyor. Atatürk de on lira vererek çocuk e, Seferihisar'a bando kurun diyor. bin dokuz yüz otuz dört yılında Seferihisar'ı ziyaretinde bando karşılıyor. Bu bando seksenli yıllara kadar geliyor. Hala öyle geçer. Atatürk'ün kurduğu bando diye geçer Seferihisar'da. Daha sonra e, bando kapatılıyor seksenli yılında. iki bin on iki yılında Tunç Başkanımızın e, belediye başkanlığı döneminde e, gündeme geliyor tekrar bandonun kurulması ve iki bin on üç yılında biz faaliyete başladık. E, biz istemedik profesyonel bir yapı olsun. Biliyorduk ki Seferihisar'da da bu e, işi seven çıkacak. Mutlaka dedik bu yapıyı sevdirmemiz lazım ki. Çünkü gönüllülük esası yani. Zabıtadan gelen var, fen işlerinden gelen var, e, yapı kontrolden gelen var, e, imardan gelen var, ruhsattan gelen var. Liseli öğrenciler var. Tabii ki bando aslında nedir? Marş çalar, karşılama töreni görevleri vardır. Törenleri icra eder ama ama insanlar sizden başka yapılar da bekliyor tabii. Onlara, onlara da cevap vermeniz gerekiyor. Tunç Başkanım da tabii Çav Bella'yı çok sever. Onu yoğun olarak çalarız. Güncel parçalar, sanat müziği icra edebilen, halk müziği icra edebilen, pop müzik icra edebilen. Biz de bunu yakalamayı umut ettik ve yakaladık nihayetinde. O Sığacık Kale içinin dolup taştığını, o insanların coşkusunu, o onlara böyle dokunabilmenin verdiği hazzı gün geçtikçe daha e, çok yaşıyoruz yani. Çok keyifli, öyle söyleyeyim. Bandodaki tüm arkadaşlarımın bu işi sevmesi, aile olmamız dediğim gibi başarıyı getiriyor diye düşünüyorum.